Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün sardunyalarımın başındayım. Sardunyalarımın hepsi çok güzel oldu. Çok güzel çiçek açmaya devam ediyorlar. Bakar mısınız? Üzeri bir sürü tomurcuk ve çiçek açtı. Biz Şubat ayına girmek üzereyiz. Yani kışın tam ortasındayız. Ve benim kalonşolarım çok güzel. Yemyeşil yaprağa sahipler. Renkleri de çok güzel, çok güzel gelişmeye de devam ediyorlar. Hepsi ben şeyden üretmiştim. Çelikten üretim yapmıştım arkadaşlar. Benim geçen sene kalonşolarım hepsi sıcaktan dolayı çürümüşlerdi. Ben de kalan dallarından tekrar üretim yapmıştım. Bunlar onlar arkadaşlar. Bakar mısınız şu açan küçücük olan tohum verdi arkadaşlar. Bunlar bunun tohumu. Kış ayı olmasına rağmen çiçek açtı ve tohum verdi. Bu tohumunu hemen kuruduktan sonra şuralara, saksının kök kısmına serpeceğim. Oralardan yeni filizler çıkacak. Hatta benim diğer çiçeklerimin yanında bir tane çıkmış. Birazdan onu da sizlere göstermek istiyorum. Hepsinin durumu da çok güzel. Yemyeşiller. Yaprak sağlıkları da yerinde arkadaşlar. Hiçbir sararma ya da renk değişikliği yok. Bakın. Bunlar o çapalama yaptıktan sonra böyle gelişmeye, coşmaya başladılar. Ben hala hiçbir kür falan vermedim. Hala bekliyorum. Eğer ki bir kür yaparsam onu sizlerle paylaşırım. Sanırsam artık Şubat'ın sonlarına doğru bir kür uygulamaya geçerim. Şu da tohumdan yetişen, bakın o da artık yavaş yavaş büyümeye başladı. Bir tane de burada var arkadaşlar, tohumdan büyüyen şöyle. Bir tane de minnacık şurada var. Merak edenleriniz çok var. O yüzden gösteriyorum. Hemen geçiyorum. Şurada üretime aldığım çiçeklerimin yanında bir tane çıkmış. Bakın şu. Bu da tohumdan buraya düşmüş. Burada büyümüş. Bunu alıp başka bir saksıya geçireceğim arkadaşlar. Buralarda bolca bir sürü görünüyor. Şu kalonşonun dibinde de var bakın. Bunlar da üretime aldığım şeker begonyalarım. Bunları da kısa bir süre sonra Şubat'ın sonlarına doğru yani saksılara geçirme yapacağım arkadaşlar. Birçoğunda yabani otlar bitmiş. Onları temizleyeceğim.
Kalonşo sevenler, kalonşo demişim, sardunya sevenlerimiz çok. Ben de çok seviyorum. O yüzden sık sık sizlerle durumunu paylaşmak istiyorum. Soruyorsunuz da kış aylarda gelişimleri nasıl gidiyor diye. Ben de birkaç tane özel tür vardı arkadaşlar. Geçen sene sıcaklardan dolayı onları kaybettim. Ben Mersin'de yaşıyorum. Mersin'in sıcaklarını bilen bilir. Çok sıcak oluyor. Biz insanlar dayanamıyoruz. Bırakın bitkiler nasıl dayansın. O yüzden birçok özel türümü kaybettim. Elimde kalan bunlar. Bunların da sağlıkları ve durumları çok güzel. Çok da güzel gelişmeye devam ediyorlar. Burada birçok saksım boş. Onlara da ekleme yapacağım. Bunlar biraz gelişsin. Bunların şu filizlerinden, dallarından kırıp çoğaltma yapacağım arkadaşlar. Çoğaltma yaparken de sizlerle paylaşırım. Hatta bir tane dal kırıp şuraya ekmiştim. Henüz daha hiçbir yaprak açmadı ama yaşamaya devam ediyor. Yani kurumadı. Yaşamını sürdürmeye devam ediyor da. Bunlar hepsi yani benim çelikten üretim yaptığım çiçeklerim. Siz eğer ki çiçeklerinizde, sardunyalarınızda çelik yoksa tepeden de şuralardan kesip üretim yapabilirsiniz. Böylelikle bir sürü sardunyalarınız olacaktır. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu ama sizlerle paylaşmak istedim sardunyalarımın durumunu. Eğer ki beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın ki böyle bol bol güzel videolar sizler için gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.